Değerli izleyicilerim, herkese merhabalar. Bizim Ordu ili Perşembe ilçesinde gördüğünüz gibi denize çok yakın, ana yolun da hemen üzerinde gösterebilirsin. Şöyle gösterelim. Sınırları buradan başlıyor. Parmağımla gösterdiğim yerden. Burası sınır. Burası sınır. Şöyle gösterelim tek tek. Şuradan itibaren şu gördüğünüz şuradaki tele kadar gördüğünüz gibi burada bir sürü şey, hem fındık bahçesi hem de tarla olarak kullanabilirsiniz. Pancarlar da var şu yukarıda. Sınırımız burada. Ve şöyle yukarı baktığınızda en tepedeki gördüğünüz dut ağacına kadar. Şimdi ben kısaca göstereyim size. Sağında, solunda ve sağında evler var. Düz sayılır. Çok güzel bir konumu var. Perşembe'ye yürüme mesafesinde. Daha yeni de temizlendi burası. O yüzden yerlerde çalılar olabilir. Gübresi de var. Gübre atmanıza da gerek yok. Her yer pancar. Burası da bize ait. Burada şu sınır böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. Evlerin arasında mükemmel bir yer. Daha da yukarı çıkayım. Şurada gördüğünüz kırmızı tuğlalı ev var. Oraya kadar sınır. Şu dut ağacından şu karşıdaki ağaçlara kadar. Şöyle. Bahçenin tam ortasındayım. Manzarayı görüyorsunuz. Evleri görüyorsunuz. İmarlı bir yer.
<clears throat> Alan kişi <clears throat> pardon, özür dilerim. Alan kişi bahçe bahçeleme derdi olmayacak. Gübre atma derdi olmayacak. Tarla derdi olmayacak. Gördüğünüz gibi her yer ekili dikili. Evet, bahçeyi gösterdim size. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Onun haricinde 1470 metrekare. 1470 metrekare alanı var.